Urfa'nın en önemli maneviyat büyüğü kabul edilen, halen manevi tasarrufu devam ettiği ifade edilen Şeyh Hayat el-Harrani Hazretlerinin türbesi önündeyiz. Hemen pek çok şehrin önemli ziyaret edilen türbeleri vardır, önemli maneviyat büyükleri vardır. Nasıl İstanbul'da en çok ziyaret ettiğimiz yer Eyüp Sultan Hazretleri ise, Üsküdar'da Aziz Mahmud Hüdayi ziyaret edilirse, Konya denince akla Hazreti Mevlana Sadreddin Konevi gelirse, Kastamonu'nun Şeyh Şaban'ı Velisi, Ankara'nın Hacı Bayramı Velisi, Erzurum'un Alvarlı Efes Abdurrahman Gazisi, Kars'ın Hasan el Harakanisi, Ağrı Doğu Bayezid'in Ahmedi Hanisi gibi, Kayseri'nin Seyyid Burhaneddin'i gibi, Bursa'da Üftade Hazretleri Emir Sultan gibi pek çok önemli maneviyat büyükleri vardır. Bunlar halihazırda manevi tasarrufları devam eden, halihazırda en çok ziyaret edilen ve inşallah insanları halen manevi irşad eden manevi büyüklerdir. Hayat bin Kays Hazretlerinin hayat hikayesiyle ilgili kısa bir anlatım burada var efendim. Asıl adının Hayat bin Kays el-Harrani olduğu ifade ediliyor. El-Harrani ne demektir? Harranlı demektir. Harran doğumlu olduğu için, Harranlı olduğu için, hayatını burada devam ettirdiği için Hayat el-Harrani diye biliniyor. Değerli dostlar, bu büyük zatın pek çok talebe yetiştirdiğini ve devrinin en büyük alimi olaraktan önemli komutanların da devlet adamların da gelip kendisinden dua istediğini biliyoruz. O devirde yaşayan önemli komutanlar içerisinde Zengilerin önemli komutanı olan Nureddin Mahmud Zengi, yine Eyyubilerin meşhur komutanı ve dahi hükümdarı olan Selahaddin Eyyubi'nin gelip duasını aldığını biliyoruz değerli dostlar. Bu zatlara dua ettiğini, etkisinin gücünün büyük olduğunu, onları yine bu seferlerde teşvik ettiğini, Haçlılara karşı mücadele etmesinde teşvik ettiğini biliyoruz. Nureddin Mahmud Zengi, Haçlılardan Urfa'yı geri alan kahramandır aynı zamanda değerli dostlar. Selahaddin Eyyubi kim? Kudüs'ü Haçlılardan geri alan kahramandır. Bunları biliyoruz. Bu arada Hayat bin Kays Hazretleri'nin hayatındayken önemli kerametlerinin gözüktüğünü de biliyoruz. Böyle Allah dostlarına Cenab-ı Hakk'ın ikram nevinden kerametler ikram ettiğini biliyoruz. Nasıl ki peygamberlerin mucizeleri varsa böyle Allah dostlarının da nice nice kerametleri vardır. Meşhur kerametlerinden birisi olarak şöyle anlatılır. İşte Harran'da bir cami yapılmış. Cami yaptıran kişiyle Hayat el-Harrani Hazretleri arasında kıblenin yönü hakkında bir tartışma söz konusu olunca Hayat el-Harrani Hazretleri o cami yaptıran kişiye önüne bak o halde demiş. Önüne bakınca Kabe'yi karşısında görmüş mübarek ve düşüp bayıldığı ifade ediliyor. Bu arada Hayat el-Harrani Hazretleri'nin en önemli kerametlerinden birisinin de yağmur yağdırması noktasında Cenab-ı Hakk'a dua ettiğinde Cenab-ı Hakk'ın bu topraklara yağmur yağdırdığı, bu topraklar için bir bereket vesilesi olduğu ifade ediliyor.
Ve hatta günümüzde dahi yağmur duasına çıkıldığında onun adıyla burada yağmur istendiği ifade ediliyor. Buraların bereket kaynağı olduğu ifade ediliyor. Ve değerli dostlar, tasarrufu devam eden dört önemli maneviyat büyüğünden birisi olduğu ifade ediliyor. Bu kimdir bu zatlar dediğimiz zaman? Maruf-u Kerhi Hazretleri büyük zatlardandır. Abdülkadir Geylani Hazretleri büyük zatlardandır. Ve yine Akil bin Münbici Hazretleri diye bir büyük zat vardır. Suriye'de kabri bulunan. Ve değerli dostlar, bu zatlara ilaveten Hayat el-Harrani Hazretleri'nin de halen manevi tasarrufu. Ne demek manevi tasarrufu? Halen onun adıyla yardım istendiğinde, istimdat dilendiğinde Cenab-ı Hakk'ın izniyle bu zatların manevi yardımda bulunabileceği ifade ediliyor. Allah alem bis sevap. Rabbim inşallah şefaatlerine nail eylesin. Bizler de Rabbim ziyaretimizi kabul eylesin. Hayat el-Harrani Hazretleri'nin ve bu civarda metfun olanların ruhları için, kendi geçmişlerimizin de ruhları için Allah rızası için El Fatiha me'as salavat.